Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Kırmızı balık, o yemi yersen yakalanırsın. Ay, sana söyledim, ben yakalandım.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor. Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak.
Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Midyeye saklanmış Hasan, kırmızı balığı bekliyor. Kırmızı balık dinle, midyenin oraya gitme. Midyede saklanmış Hasan, tuzağına düşme.
Kırmızı balık, midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Denizaltı suyla Kaptan Hasan geliyor.
Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Kaptan Hasan peşinde, yakalanayım deme.
Kırmızı balık, yüzmeye devam et. Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Kırmızı balık, o yemi yersen yakalanırsın. Ay, sana söyledim, ben yakalandım.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor. Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak.
Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Midyeye saklanmış Hasan, kırmızı balığı bekliyor.
Kırmızı balık dinle, midyenin oraya gitme. Midyede saklanmış Hasan, tuzağına düşme.
Kırmızı balık, midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Denizaltı suyla Kaptan Hasan geliyor. Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Kaptan Hasan peşinde, yakalanayım deme.
Kırmızı balık, yüzmeye devam et. Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Kırmızı balık, o yemi yersen yakalanırsın. Ay, sana söyledim, ben yakalandım.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor.
Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak.
Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Midyeye saklanmış Hasan, kırmızı balığı bekliyor. Kırmızı balık dinle, midyenin oraya gitme. Midyede saklanmış Hasan, tuzağına düşme.
Kırmızı balık, midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Denizaltı suyla Kaptan Hasan geliyor. Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Kaptan Hasan peşinde, yakalanayım deme.
Kırmızı balık yüzmeye devam et. Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Kırmızı balık, o yemi yersen yakalanırsın. Ay, sana söyledim, ben yakalandım.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor. Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak.
Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç.